Hepinize merhabalar dostlar. Bugün bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, arkamda gördüğünüz Vestel marka bir cihazımız var. Bu cihazımızın arkadaşlar e, uydu girişinde sorun var. Yani şöyle anlatayım sizlere. Uydu girişine uydudan gelen kabloyu taktığımızda gördüğünüz gibi sinyal yok hatası alıyoruz arkadaşlar. Ve bunu başka bir çalışan bir kabloyla test ettim. Farklı bir çanakta denedim. Farklı bir televizyon getirip denedim. Ee, sorun, sorunu şöyle tespit ettim arkadaşlar. Sorun cihazın arkasındaki bu e, uydudan gelen kabloyu taktığımız sokette. Tamamıyla problem orada. Şimdi arkadaşlar o soketi değiştirmek için, yani arızalı olan soketi değiştirmek için servisi aradım. Servis bu işlemi tespit amaçlı olarak gelip kontrol et, edecek, edeceğini belirtti. Fakat servis ücreti olarak da iki yüz T L alacağını belirtti. Yani sadece arıza tespiti için gelip servis iki yüz T L alarak arızayı tespit edip cihazı daha sonra götürüp ve artık nasıl bir işlem yapılacaksa soketin sökülüp yeniden takı, takılacağını falan belirtti. Bunun için de ekstra işlem ücreti alacağını söyledi. Biz de bu üç yüz beş yüz ya da işte bilmiyorum artık ne kadar bir ücret çıkacaksa artık bunu ödememek adına farklı bir çözüm aradık arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz harici uydu alıcıları var. Yani cihazın kendi dahili uydu alıcısı arızalı, çalışmıyor, tamam, ama biz harici uydu cihazı alıp takabiliriz. Bunu da isterseniz daha uygun fiyata bulup yerleştirebiliriz. Biz de bu çözümü bulduk arkadaşlar. Yani gittik dışarıdan gördüğünüz gibi şöyle harici uydu alıcısı aldık. E, gördüğünüz gibi H D M I girişli arkadaşlar. H D M I girişin bir ucunu cihaza taktık. Bir ucunu da televizyona taktık ve uydudan gelen kabloyu da harici uydu alıcısına taktık. Şu da gözü arkadaşlar. Yani kumandanın e, algılayıp kanalları değiştirmemizi sağlayan gözü. E, şu da arkadaşlar prizden gelen e, elektrik kablomuz arkadaşlar. Dediğim gibi demokraside çare tükenmez derler ya, tam işte biz de onu yaptık arkadaşlar. E, uydu alıcımızın soketi bozulmuştu. Servis gerçekten gelip bakıp servis ücreti olarak sadece iki yüz T L alacağını söyledi ve işlem ücreti için de daha bilmiyorum ne kadar, işte yapacağı işleme göre fiyat değişebilirdi. Bir de arkadaşlar aklınızda bulunsun, teknolojik aletlere bir kere tornavida değdiyse o cihazdan bir daha hayır gelmez. Yani bu cihazı eğer ben soket sorunu sebebiyle göndermiş olsaydım servise, o zaman ne olacaktı arkadaşlar? Bu sefer başka bir yere arıza verecekti. İşte kablosuz ağa bağlanmayacaktı. İşte arıza, farklı arızalara sebep olabilirdi. Haliyle sonuçta o soketi söküp yerine farklı bir soket takacağı için lehimden kaynaklı olarak başka problemler meydana getirebilirdi arkadaşlar. İşte siz de buna benzer pratik çözümler üretebilirsiniz. Sadece iki yüz T L'lik servis ücretini vermemek adına gidip yüz T L'ye bir işte harici uydu alıcısı aldık ve tamamıyla sorunumuzu ortadan kaldırdık. Evet arkadaşlar, harici uydu alıcımızı açalım.
Bunu H D M I ile bağladığımız için arkadaşlar yine kumandamızdan şuradan H D M I üçe bağladığım için H D M I üçü seçiyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, evet, cihazımız buradan kanallarımızı değiştirebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar şundan bahsetmek istiyorum. Böyle bir cihazımız var. İşte şu an bir sorununu giderdik. Yazılım yükleme işlemi yapacağız daha sonra. Bu yazılım yükleme işinden sonra arkadaşlar belki bu, e, işte soket problemi ortadan kalkabilir. Yani bu yazılım kaynaklı bir sorun da olabilir aslında. Ben öyle düşünüyorum. Bunu da test edeceğiz hep birlikte. Tabii bir sonraki videomu izlerseniz yazılım nasıl yüklenir Vestel Smart T V'ye, e, işte kablosuz ağlara nasıl bağlanabiliriz ve aklınıza gelebilecek bütün sorunları aslında diğer videolarımda da izleyerek görebilirsiniz arkadaşlar. E, sizce düşünüp yaptığım, e, pratik çözüm sizce nasıl oldu? Bunu yorumlara belirtebilirsiniz. Siz olsaydınız ne yapardınız? Servise mi götürürdünüz? Yoksa böyle küçük bir aparat alarak probleminizi gider, gidermek mi, e, sağlardınız arkadaşlar? Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.